Şimdi
Oo.
Bak burada.
Hani sesin niye çıkmıyor? Oğlum delikanlıysan elindekini bırakıp gelsene lan salak.
Ya
Bak bu da bana stepsin. Дальше stepsin.
Gördün.
Oğlum derdi ne?
Oh oh.
Sonra çıkarayım.
Yapmadığını bırakmadın. Terbiyesiz. Buradayım gelsin. Gelsin. Terbiyesiz bu esnaf. Yanlış yapıyor. O yanlış yapıyor. Nedeni yok burada.
Vurdu açmaya işte.
Abi sen yürüsene.
İşte ben orada Donatello Fakültesi
Dünkü olay burada biz 400'e yakın bir köpek sahibiyiz ve burada bu park var bizim köpeklerimizi sosyalleştirip gezdirebildiğimiz, ihtiyaçlarını giderebildiğimiz ve burayı kullanıyoruz. İşte bir alanımız var böyle pislik içerisinde. Oraya giremiyoruz çünkü biz bu hayvanlarla aynı evde yaşıyoruz. Daha önce belediyede bununla alakalı birçok kez dilekte bulunduk buranın düzeltilmesiyle alakalı. Düzeltilirse burada problem yaşamayacağımızı ilettik ama isteklerimiz gerçekleştirilmedi. Burada ara sıra köpek sahipleriyle çocuklu olan korkanlar oluyor, haklı olabilirler. Onlarla alakalı sorunlar yaşıyoruz. Ama bu hayvanlar kimseye durduk yere zarar vermezler. Yani biz bu hayvanları sokaklardan sahiplendirerek katmaya çalışıyoruz, hayata katmaya çalışıyoruz. Dünkü olayda burada küçük bir tartışma çıktı. Tartışmanın sonucunda bir adam arkadaşımızın köpeğine tekme atmaya kalktı. Tekme atmaya kalktıktan sonra olay biraz hareketlendi ve buradan geçen, o kafama vuran adam buradan geçerken o da olaya dahil oldu. Neden olduğunu bilmediğim halde işte tartışma Hakaretler ve tehditler etti. Sonra gitti elinde bir demir vilada diyorum, bu pervane, vantilatör ayağıyla geldi ve kafama vurdu. İşte ondan sonra hastaneye gittik, rapor aldık, suç duyurusunda bulunduk. Asıl bu olay, tetikleyen olay, bu arkadaşın bunu yapmasından tetikleyen olay bu parkta yaşanan genel problemler. İnsanlar genelde köpeklerin çocuklarla sosyalleşmesini istemiyorlar veya burada korkanlar oluyor. Ama şöyle daha başka yerde örnekleri var. İşte parklarda hayvanlar için yemek için geri dönüşüm kutuları veya işte dışkılarını yaptıklarında çöpler, çöp poşetleri koyuluyor alabilmek için. Biz de burada biraz hizmet bekliyoruz. Bu olay daha başka ileride büyük olaylara dönüşmesini istemiyoruz işin açıkçası.
Yani problem burada köpek gezdirirken hanımefendi.
Aynen. Burada buradaki asıl alan, evet, parkın içerisinde köpek gezdirirken çocuğum korkuyor deyip sonra arkadaşın köpeğini tekmeleme çalışmasıyla alevlendi.
Parkın içerisinde mi köpek gezdirir?
İşin şeyi bu.
O kafanıza vuran kişi de olayla hiçbir alakası yok.
O olayla hiçbir alakası yok. Yoldan geçiyordu. Yani daha önce burada belki o da bir şekilde müdahale olmuştur. Biz burada devamlı böyle sorunlar yaşıyoruz.
Sonrasında ne oldu? Kafanızdan yaralandınız.
Sonrasında işte acil hastaneye gittik. Tetkikler yapıldı. Dikişler atıldı. Sonra raporumuzu aldık ve savcılığa şikayette bulunduk.
Gözaltına alındı arkadaş.
Arkadaş gözaltına alındı ama sonra galiba bırakıldı diye duydum. Son durumdan haberimiz yok.
Ya daha önce sürekli parkta bu şekilde bir tartışma, kavga vesaire böyle şeyler çıkıyordu ama genelde sözel olarak kalıyordu. Bizim gördüğünüz gibi böyle bir alanda köpeklerimizi, çocuklarımızı gezdirmemiz mümkün değil. Dün yine böyle bir olay olduktan sonra birlikte karakola gittik, şikayette bulunduk. Yani hani özellikle yapılmış bir yaralama bu. Beyefendi gidiyor önce, geliyor burada kavga ediyor, tartışıyor. Sonra o demir kesici delici aleti alıyor, buraya geliyor ve bu demirlerden uzanıp kafasına vuracak kadar öyle bir alet bulup geliyor. Özellikle kasten yapılmış ve hani buradaki herkesin gözünü korkutmak için yapılmış ki savurduğu tehditler de öyle. Sizi buralarda barındırmayacağız, gelmeyeceksiniz vesaire gibi.
Siz bu alanın dışına taştığınız için değil mi?
Evet, biz bu alanın dışına taşıp burada köpeklerimizi gezdirdiğimiz gibi ama gördüğünüz gibi bu alanda ne köpek, ne insan, ne çocuk, mikrop içinde yapılan hiçbir şey yok. Da pazartesi günü gerekli işlemlere devam edeceğiz. Savcılığa da gidip suç duyurusunda bulunacağız. Murat Bey'in zaten darp raporu mevcut. Orada polise adli kayıtlara da geçti. Devamını takip edeceğiz.
Bazı sakinler sizin burada köpek Gezdirmenizden mi rahatsız oluyor?
Evet, köpeklerin gezdirilmesinden, dolaştırılmasından rahatsız oluyor. Yani büyük bir çoğunluk bunu karşı değil ama bu gibi çokça olayla karşılaşıyoruz. Yani bir 10 kişi de olsa sürekli buraya gelip bir taciz var.
Sizin de daha önce oldu mu böyle bir şey? Sizin de.
Tabii buradayken hani bizzat bana yönelik değil ama aynı anda parkta bulunduğumuz zaman köpeklerinizi alın ki burada köpeklerin hepsi evcil, evlerinde yaşayan, bahçelerinde yaşayan, çocukları, çoğu insanın çocuğu var, çocuğuyla birlikte parka gelip giden köpekler. Kış aylarında zaten parkta kimse olmuyor, böyle bir sorunla karşılaşmıyoruz. Yaz aylarında özellikle bir saat 8'den sonra buraya gelmeye özen gösteriyoruz ki çocuklar parktan çekilmiş olsun. Ama yani yine ne olursa olsun bir şekilde denk geliyoruz. Bir çaremiz yok. Çünkü yollar araba ve köpeği serbest bırakacağımız, enerjisini atacağı, kendi çocuklarımızla birlikte oynayabileceği hiçbir alan yok.
Çok diğer insanlar. Dün de küçük bir tartışma çıkmıştı. Köpeğiyle alakalı korkuyor olabilir. Yanında çocuklar köpekle etrafında yaşadığı çocuklar genellikle çünkü fazlaca halinde zaten belki değil. Sonra yeni vantilatör geliyor.